Evet sevgili dostlar, mantar avımız yine devam ediyor. Ayhan arkadaşımız çok güzel şemsiye mantarı buldu.
İşte abi görüyorsunuz.
Evet.
Bunlar burada.
Gayet de güzel. Boyutu da güzel.
Bunlar burada. Şu da kanlıcı olmasın, ayağını basma. Bak öbür taraf.
Yok.
Evet, bir tane burada.
Şemsiye mantarımız rekor. Şu anda bu rekor. Bulduklarımızın içinde en büyüğü. Evet.
Evet abi, bir tane de burada var.
Bir tane de orada var.
Alayım mı?
Ah, alabilirsin.
Bir tane de arkada var.
Tamam, saklar öyle olursa.
O kırıldı.
Bir şey olmaz.
Bir tane de şurada arkada.
Evet. Şöyle. Çok daha güzel. Şurada da var.
Oo, burayı da dolu kardeşim ya. Buraları görmemişsin kardeşim sen.
Aksiyon yine devam ediyor.
Yayla burası. Gel bak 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 buraya bak.
Gördün, gör.
Arkaya doğru bak.
Evet. Bunlar
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha.
Bunları
Oo, 7. Abi biz burada şeye düştük ya.
da koparıyoruz. Bakın burada da var.
Poşet de yetmeyecek abi. Bunları koyalım böyle. Evet.
Şöyle.
Alıyoruz. Aslında bunları bıçakla almak lazım, biliyor musun? Üstte de görüyorsunuz. <laughs> Zehirli bahçemiz. <laughs>
Evet.
Evet abi, bu buraya. Gel kardeşim. Bir tane burada.
Şöyle bunları da bırakayım şöyle. Evet. Burada da var.
Aha abi. Geliyoruz abi. Bitmedi abi. Şov devam ediyor abi.
Evet.
Yaparsak biz yaparız abi bu işi. Başka kimse yapamaz. Bak iki tane burada var.
Biz 3 kişiydik.
Heh. Bak bir tane de arkada var. Büyük, görüyor musun Selçuk?
Orada da çıkmış. Evet.
Bunu alayım önce. Evet.
Evet. Mantarımızı kopardık.
Evet. Bu üç kardeşi de alalım.
Tamam. Evet, şöyle seni çekeyim.